Evet arkadaşlar, bu sefer de benim meşhur diyeyim, daha önce de paylaştığım, Instagram hesabımda çoğu arkadaşım bildiği gibi mayalı tarifim var. Çiçek coşturan. O mayalı tarifi sizlerle tekrar paylaşacağım. İsteyenler olmuştu. Lütfen tekrardan videosunu çeker misiniz, yapımını paylaşır mısınız bizimle diye. Tabii ki ayrıca da püf noktalarına değineceğim. Evet, şöyle videoyu kaydırıyoruz malzemelerimizin olduğu yere. Evet, bunun için ben şu anda yarım litre elimde su var. Yarım litre suyu arkadaşlar ılık su ılıtıyorum. Neden derseniz maya daha çabuk çözülüyor. Litre su yapacaksanız 1 litreye bir çorba kaşığı ilave ediyoruz ve çözülmesi için karıştırıyoruz. Bu şekilde karıştırdıktan sonra arkadaşlar suyun soğumasını bekliyoruz. Evet, suyumuz soğudu. Soğuduktan sonra şimdi size püf noktalarını göstereceğim arkadaşlar ve anlatacağım. Lütfen dikkatli olun. Bu mayalı suyu su ihtiyacı olan, bakın şu anda kuru, su ihtiyacı olan çiçeklere uyguluyoruz. Isladığımız, yani şu anda ıslak olan herhangi bir çiçeği yapmıyoruz. Islak olan çiçeği tekrar sularsanız tabii ki çürür. Ve şuna dikkat edeceğiz. Bu tür şeylerde mesafeleri ne kadar arayla yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar böyle 3 ayda bir uzun aralıklarla yapın. Çünkü sonuçta bunlar da canlı ve çoğu arkadaşımız bu hafta bu sulamada mayalı, öbür sulamada işte başka yöntemler aloe veralı denerseniz haliyle sineklenme ve böceklenme olur. Biraz kendi haline bırakmamız gerekiyor. Çünkü toprağın asidini bu yöntemlerle çoğaltıyoruz. Kimi çiçek asitli toprağı seviyor, kimisi sevmiyor. O yüzden de dediğim gibi 3 ayda bir bunu yapın. Çok sık aralıklarla yapmayın. Ve en önemli püf noktası, şimdi bakın ben suluyorum.
Suladıktan sonra bu suyu tabii ki toprak süzecek ve dış kabına çıkacak. Dış kabına çıktıktan sonra sakın bu kapta veya herhangi şöyle içine toplanan kap bile olsa, saksı bile olsa hiçbir zaman çıkan suyu orada tutmayın. Zamanla arkadaşlar bozulma yapıyor ve kokuyor. Çok pis kokuyor. O yüzden de bakın suladım. Şu anda toprak geçirgenliğini sağlıyor. Su aşağıya inecek. Çıkan suyu da buraya, dış kabına çıkan suyu da hemen alıp atıyoruz. Evet, dediğim gibi 3 ayda bir falan deneyin. Öyle çok sık aralıklarla yapmayın. Hangi çiçekleri yapmamız gerekiyor? Orkidelere de yapılıyor ama ben daha sonra size onun oranını vereceğim. Gördüğünüz gibi aşk merdiveninde deneyebilirsiniz. Yeşil olan bitkilerde, begonyalarda deneyebilirsiniz. Dediğim gibi çok dikkat edin, altındaki kabında su çıktığı zaman onu hemen alıp atın. Her türlü çiçekte, yani kaktüs hariç tüm çiçeklerde deneyebilirsiniz. Tabii sulama zamanı, suyuna dikkat edin. Menekşelerde deneyebilirsiniz. Dediğim gibi oranını tekrar ediyorum. 1 litre suya 1 çorba kaşığı. Eğer kullanacağınız su azsa yarım litre suya 1 tatlı kaşığı, daha da azsa 250 miligramsa, mililitre ise 1 çay kaşığı kullanabilirsiniz. Bu sizin çiçeklerin sulama ihtiyacına göre değişir. Kullanacağınız su miktarına göre değişir. O yüzden de hani bu kadar bu çiçeği bu ne kadar sulayacağız diye herhangi bir oran yok. Onu siz belirliyorsunuz. Evet, ve çoğu çiçekte de faydasını göreceksiniz. Bakın su birikmeye başladı. Bunu hemen atıyoruz. Attıktan sonra da çiçeğimizin daha bir canlanmasını, daha bir güzelleşmesini bekliyoruz. Evet, mayalı tarifle de ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.